Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Şu anda Kartepe Derbent Mahallesi'nde bulunan projemizin alanındayız. Burada şöyle bir yapımız var. Bungalov iki katlı bir yapımız var. Ön tarafına ise bir havuz yapılacak. Havuz öncesi de buraya bir taş duvar uygulaması yapacağız. Ve bu taş duvarı nasıl uyguladığımızdan bu videoda sizlere bahsedeceğim. Şimdi buradaki taşımız şu an İzmit'te olduğumuzdan dolayı en yakın ocak Hereke ocağı olduğu için Hereke taşını getirdik. Gördüğünüz malzeme bu arkadaşlar. Şimdi burada L şeklinde buradan başlayıp şurada da şöyle dönecek bir taş duvar uygulaması yapacağız ve içine de havuz yapılacak. Burada taş duvarımızın yüksekliği 1.20. Aşağıdaki genişliğimizi 60 santimde tuttuk. Ve bu 60 santime göre de duvar yüksekliğimiz 1 ila 1,5 metre aralığında olacak. Yükseldikçe aslında ne kadar olacağına karar vereceğiz. Şu an ilk gündeyiz ve temelimizi kazıdık. Gördüğünüz gibi buradan bu şekilde ve taşı örmeye başlayacağız. Evet, şu anda taş duvar uygulamamıza başladık. Taşlarımızı buraya koymuştuk ve 9 metre uzunluğunda ve 5 metrede yatay uzunlukta bir taş duvar uygulaması yapılacak. Taşımızı hereke taşı olarak seçtik ve hereke taşı aslında güzel bir taş. İşlenebilirliği çok iyi. Bu taşlar çok önemli. Bazı taşlar gerçekten sert ama işlenmiyor. Ama buradaki taş hem sert hem de işlenebildiği için bizim için çok iyi bir sonuç veriyor. Gördüğünüz gibi taşları önce temelimizi yaptık. Temelimiz aslında çok önemli. Yani toprağa ne kadar işlediğimiz çok önemli. Burada yaklaşık 50 santim, 40-50 santim derinliğinde bir temel yapıldı. Ve üstüne çift yüz olacak şekilde taşlar şu anda diziliyor. Tabii taşlar ocaktan geldiği zaman direkt olarak hazır değil. Taşlar tek tek yüzleri oluşturularak gördüğünüz gibi işleniyor ve uygulanıyor. Burada da şu anda bunu yapacağız.
Şimdi tabi taş duvarda önemli bir diğer konu ise harcı. Normalde çimento ve kumla yapılıyor ve bu kum ve çimento oranı aslında taş duvarın dayanımını belirliyor. Yaklaşık olarak 1 metrekareye bir tane çimento kullanılması lazım. Yani bu çimento oranı düşürdüğünüz zaman gerçekten dayanımı düşüyor diyebilirim. Çünkü taşları bir arada tutan aslında bu çimento ve kum harcı. Tabi taş ne kadar sağlamsa da bu önemli elbette ama arasındaki bağlantı gerçekten taştan bence çok daha önemli. O yüzden de kum ve çimento oranı çok önemli ve kullandığımız Cem 2 32,5'luk Portland çimento. Tabi taş ev olması durumunda 32,5 değil 42,5 çimento kullanılması gerekiyor. Cem 42,5 Portland çimentonun kullanılması lazım. Ama burada dediğim gibi taş duvarda 32,5'luk yeterli ve ideal bir çimento çeşidi. Aynı zamanda su miktarı da çok önemli. Aslında üniversitede hep eğitimini görürdük. Su çimento oranı bize dayanımı direkt olarak veren bir oran. Su bölü çimento oranı çok önemli. O yüzden suyun ve çimentonun ayarlı olması gerekiyor. Burada net bir oran veremeyeceğim. Ama siz yaklaşık olarak kaç metrekare duvar yapıyorsanız aynı miktarda çimento kullanmanız gerekiyor. Burada da biz bu şekilde bir uygulama yapıyoruz. Taş duvarımız yaklaşık şu an 81 metre yüksekliğe ulaştı. Evet. Hava çok sıcak olduğu için gerçekten ustalarımız da zorlanıyor. Ama ortaya güzel bir sonuç çıkıyor. Şöyle uzaktan baktığımız zaman evet, aslında son yüksekliğimiz şu sağ tarafta yaptığımız kadar olacak. Buradan bu şekilde devam ediyoruz. Ve iç kısma da havuz yapılacak. Şöyle bir bungalovumuz var. Evet, taşları olabildiğince kırdık arkadaşlar. Yani yüzeyin dediğim gibi düzgün olması çok önemli. Taşın biraz daha oval şeklinde durması iyi değil. Yani şuradan bakıldığı zaman dik bir duvar görmek gerekiyor. Biz de olabildiğince bunu tutturmaya çalıştık. Bu duvarda artık sadece derz işlemleri kaldı. Şimdi taşın durumuna göre derz kabartmalı ya da silme yapılabiliyor. Burada kabartmalı bir derz işlemi yapacağız.
Evet, şu anda derz işlemleri yapılıyor. Derzler bu şekilde mala yardımıyla komple taşların etrafı çevriliyor ve daha sonra da biraz daha kuruduktan sonra da temizlenecek ve son görüntüye ulaşacağız. Evet. Derz gerçekten de çok güzel oldu. Üst kısmını bu şekilde yaptık. Üst kısımlarına tabii daha farklı taşlar kaplanabilir. Ama biz üst kısmını kum ve çimentoyla, yani harçla bu şekilde kapladık. Evet, taş duvarımız son halini aldı. Derz işlemleri yapılmıştı ve taşların etrafı temizlendikten sonra ortaya bu görüntü çıktı. Burada gördüğümüz gibi kullandığımız taş hereke taşıydı ve hereke taşında bu şekilde bir görüntü oluştu. Tabi derzler kuruduktan sonra aslında biraz daha beyazlayacağı için taşla daha aynı tonda olacak. Şöyle yatayda baktığımız zaman bu şekilde bir görüntü oluştu. Üst tarafları bu şekilde harçla kapatıldı ve ortaya gerçekten güzel bir sonuç çıktı. Evet, buradaki çalışmamızın sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere.